Bugün o statta üç tane yemiş taraftarın istifa diye bağırmamalarını kınıyorum ben abi.
Oturuyorlar.
Bitir, Fenerbahçeli'yi bitirdiler. Buradan tek ricam Aziz Başkan, daha büyükler, Ülker kimse bu ülkede önde gelen Mehmet Eraydınlar kimse Fenerbahçelilerin acilen toplanıp acilen bu adamı buradan indirme lazım. Bu burayı babasının çiftliği gibi oynuyor. O zaman niye istifa etmiyor abi bu adam? Niye kimse bu adamı istifa çağırmıyor? Allah mı bu ya? Allah mı abi, adam parası var. E parasını da kullanmıyor. Tarihi kadro diyor. Çıkıyorlar kendi reklamını yapıyorlar. Nerede kardeşim? Bak eleştirmiyorlarsa da adam değiller beni. Gelsinler söylesinler. altı senedir ben eleştiriyormuşum ya. Ulan altı senedir kupa yok ya. Ulan altı senedir şampiyon olmayan takım eleştiriyorum ben. Ki altı senede beş şampiyonluk olur. Ben Ali Koç'u eleştiririm, Acun'u eleştiririm. Şahsi bir meselem olmuş dersin. Ulan altı senedir sıfır kupa var. Niye eleştiriyormuşum ben? Oğlum siz manyak mısınız? Burası Fenerbahçe.